Sayın seyirciler, rahatlatan kedi mırıltısını dinliyoruz şu an.
Hello guys. It's Mariah here.
And as you can probably hear,
This is the best voice.
Kedi mırıltısı beyne çok faydalıymış arkadaşlar. Hastalıklara şifası olduğu bilinmektedir. Kedi mırıltısı hastaları tedavi ediyormuş. Bunu duydunuz mu? YouTube'dan bakabilirsiniz.
Diyorum da inşallah benim de kedim olur.
Bunlar gerçek. Gerçekten de şifası var. Ben de şahidim. Evinize kedi alırsınız. Eğer bir
Sayın seyirciler, rahatlatan kedi mırıltısını dinliyoruz şu an.
İsmini merak ediyorsanız adı Tekir. Tekir kedi, sokak kedisi olsa da
Kedi mırıltısını bir kez daha dinleyelim.
Rabbim ne güzel yaratmış.
Hamdolsun Rabbime, hamdolsun, şükürler olsun. Bu güzellikleri veren de Rabbim.
Hello guys. It's Mariah here.
And as you can probably hear,
This is the best voice.
Kedi mırıltısı beyne çok faydalıymış arkadaşlar. Sayın seyirciler, şu an hastalıklara şifası dinliyoruz.
Kedinin
Olduğu bilinmektedir. O mırıldanma beyne çok iyi Kedi mırıltısı hastaları tedavi ediyormuş.
Rabbime hamdolsun, şükürler olsun.
Bunu duydunuz mu? YouTube'dan bakabilirsiniz.
Kediler çok özel. Gerçekten çok güzel bir ses. Gerçekten çok güzel bir ses. Rabbim ne güzel ses vermiş.
Kedi mırıltısı beyne çok faydalıymış arkadaşlar.
Rabbim ne güzel yaratmış. Allah'a şükürler olsun. Bunu biliyor muydunuz?
Hastalıklara şifası olduğu bilinmektedir.
Kediler ilk hayvanlardan yaratıldığında ikinciymiş.
Kedi mırıltısı hastaları tedavi ediyormuş. Bunu duydunuz mu?
Lütfen bu videoyu beğenmeyi unutmayalım.
YouTube'dan bakabilirsiniz.
Evet, ben de katılıyorum. Bu ses çok hoşuma gitti. Kafam da dinlendi.
Evet haklı. Haklı. Lütfen beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekleriz. Allah'a şükür.
Gerçekten harika bir ses. Evet, katılıyorum.
Kedi mırıltısını bir kez daha dinleyelim. Sayın seyirciler, şu an kedinin mırıltısını dinliyoruz. O mırıldanmak beyne çok iyi geliyormuş.
It's Miranda here.
And as you can probably hear,
This is the best voice.
Kedi mırıltısı beyne çok faydalıymış arkadaşlar. Hastalıklara şifası olduğu bilinmektedir. Kedi mırıltısı hastaları tedavi ediyormuş. Bunu duydunuz mu? YouTube'dan bakabilirsiniz.
Şimdi sayın seyirciler, görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Hoşçakalın.